Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Çvido Bisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını ben her sabah yapıyorum ama sizler de ufacık bir paylaşımla sosyal medya hesaplarınızda duyurursanız belki duymamış olanlar vardır. Belki duyup yayının ne zaman başladığını bilmeyenler olabilir. Onları da davet etmiş olalım ve hep beraber konuşalım. Şiiri biliyorsunuz aslında defalarca burada okudum. Benim için çok özel, çok anlamlı. Belki ilk şahit olduğum, hayatım boyunca ilk şahit olduğum Nazım şiirlerinden bir tanesi. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim onlar vatana düşman diyordu yani Nazım. Şiirin orijinali böyle değil ama bugün böyle okuyacağız. Çünkü Hayatın orijinali de bu yaşadığımız değil. Acayip şeyler yaşıyoruz. Bu sabah sizinle sıcak bir haberi paylaşacağım ben. Sıcak haber ama aslında soğuk yenmesi gereken bir haber çünkü bir resmi gazete haberi. Evet hepiniz şu anda Ekrem İmamoğlu'nun dünkü savunması, yaşanan haksızlıklar bunların üzerinden konuşacak konuşmamızı bekliyorsunuz. Onlar da konuşulacak. Ama işe biz biraz daha farklı bir boyuttan bakacağız orada. Çünkü bir intikam amaçlı operasyonun şu anda mağdur oldu zaten. Ortada yargılama süreci de bize bunu gösteriyor. Hukukun zerre kadar ciddiye alınmadığını 18 Mart tarihinde iptal edilen diplomasına ilişkin olarak davasının diğer diploma iptallerinden ayrılmasından anlayabiliriz. Bunun için kalanında hukuk bilmeye falan gerek yok, avukat olmaya, hukuk fakültesi bitirmeye de gerek yok. Bir parça insan olabilmeye ihtiyaç var. Ama bugün yaşadığımız bir resmi gazetede yayınlanan ufacık bir karara ilişkin olarak. Çünkü bu sabah Hani söylüyorum ya Ankara gazetecilerinin böyle bir özelliği geçmişte de vardı. Şimdi biraz azalıyor elbette. Ama e, bence fayda var genç gazeteci kardeşlerimin de bakmalarında. Bu ışıltılı hayatı tercih ediyorlarsa bununla da uğraşacaklar. Bu sabah resmi gazetede e, Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu kararı yayınlandı. Ne demek bu? Şimdi biliyorsunuz mahkemelerin aldığı kararlarla birlikte içtihat oluşturmak gibi bir aynı zamanda verdikleri kararlarla kararın ondan sonra uygulanabileceği yeni alanlar yaratmakla hakemelerin böyle bir durumu da var. Ve içtihatları birleştiren bu büyük genel kurulla birlikte artık onlar hüküm haline geliyor. Ve burada yayınlanan hükme göre artık tüketici kredilerinden kaynaklanan borçlar nedeniyle bu takipler nedeniyle emekli maaşlarına haciz konulabilecek. Ne demek bu? Şimdi e, pek çok şey gündelik hayatın içinde konuştuğumuz, gördüğümüz, duyduğumuz pek çok şey aslında toplumun sıradan yaşamı içinde bununla başına geldiği için mağduru olmuş insanlar tarafından aktarılır, anlatılır. Ne demek bu? Yani öyle şeyler vardır ki siz hayatınız boyunca hiçbir şekilde karşılaşma ihtimaline sahip değilsinizdir ama tanıdığınız birinin başına gelir ve bu en çok konuşulan hikayedir. Her zaman en çok anlatılan. Ne olursa olsun denilir ki işte insanlar taş mı yesin? ne yapsın dışarıda sokaklarda bulduğu birikintilerden su mu içsin denildikten sonra en azından emekli maaşı var ona temlik getirilemiyor haciz getirilemiyor diye anlatılır duyarsınız bunu duymuşsunuzdur muhtemelen artık getirilecek. Sosyal sigortalar kanunu, sosyal güvenlik kanunu işte ismi de 5000 kere değişti. Evet işte o ışıltılı hayatın bir parçası zaman zaman o kanunları okumak da gerekiyor. Eğer insanlara doğru düzgün bir şey anlatmak istiyor bunun için uğraşıyorsanız. Orada o kanunun bir 93. maddesi var ve defalarca içi dışı delinen tıpkı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gibi bir kısmı değiştirilen bazıları yeniden yorumlanan maddeler eşliğinde 93. madde şöyle başlıyor. Bu kanun gereğince diye anlatıyor. Sigortalılar ve hak sahiplerinin gelir, aylık ve ödenekleri, sağlık hizmeti sunucularının genel sağlık sigortası hükümlerinin uygulanma sonucu kurum nezdinde doğan alacakları devir ve temlik edilemez. Gelir aylır ve aylık ve ödenekler 88. maddeye göre takip ve tahsili gereken alacaklarla nafaka borçları dışında haczedilemez. Bu fıkraya göre haczi yasaklanan gelir aylık ve ödeneklerin haczedilmesine ilişkin talepler borçluğunun muvaffakati bulunmaması halinde icra müdürlüğü tarafından reddedilir. Yani diyor ki sen alamazsın bir tek emekli maaşı var onun ona dokunamazsın. Artık dokunulacak. Hani siz şimdi e, haklı olarak ilk dört maddesi kabul edilen bu zeytinliklerin maden aramaya açılmasına ilişkin kanunla ilgili konuşuyorsunuz ya meclisin önünde üç kişi açlık grevine başladı bununla. E, Bohak bu savunucuları içinden. Haklısınız ama bir yandan da emekli maaşının da artık bir garantisi kalmadı. Bugün resmi gazetede yayınlanan bu iştihatları birleştirme büyük genel kurul kararıyla artık bunun da hiçbir garantisi yok. Aynen öyle tüketici kredilerinin tam tamamına yönelik Zeynep Hanım yazmış kredi kartı borcu. Bundan sonra zaten o tüketim tanımlamasının içinde ne kadar yayılabildiğini göreceğiz. Dün ekonomist Iris Cibre başka bir gerekçeyle demişti ki hani emekli maaşlarınıza sahip çıkın bir süre sonra emekli maaşıyla market alışverişi bile yapamayacaksınız. Doğrudur. Ee, böyle böyle insanlar zaman zaman siyasetçilerin anlatımlarıyla bu noktaya geliyorlar. Ama bazıları için gerçekten ekonomist olup üzerinde düşünmek lazımken bazıları çok net bir şekilde anlatıyor. Dün bütçe gerçekleşmelerinin açıklanmasıyla birlikte Türkiye'nin ilk 6 ayda sadece 2025'in ilk 6 ayında Haziran değeri de açıklandığı için artık söyleyebiliyoruz. 1.1 trilyon lira faiz ödemesi yaptığını duydum. 1.1 trilyon. Şimdi trilyon deyince kafalar 6 sıfır atıldıktan sonra iyice bulandığı için hiç ben size katrilyonun ötesini söylemeyeyim. İyice kafanız gider çünkü. Ama bu kadarını faize ödedik biz. Ne demek faize para ödemek? Borcun var ya, heh, borcun zaten var, hala var. Onun faizini ödüyorsun sadece 6 ay içinde. Bu ülkede ekonominin artık dibe vurduğu, işte Mehmet Şimşek eliyle, o Mehmet Bey'e yardım edelimcilerin kulakları çınlasın hepsinin. Ee, o kadar önemli çok değerli insanlar ki bugün hala kulaklarını çınlatmaya ihtiyaç duyuyoruz çünkü. Onun eliyle hakikaten şimşek gibi patlayarak gidiyor şu anda faiz ödemelerimiz. Yılın tamamı için hedeflenen değerin yarısına gelinmiş bu bir başarı olarak da adlandırılabilir. Ama öyle bir noktadayız ki geçen yılın aynı dönemine göre iki kat artmış durumda. E peki biz niye harcıyoruz bu parayı? Ne için? Bizim borcumuz yok mu? Var. E borcu haczedebilmek mümkün mü? Hani SSK kanunun, SGK kanunun, 5510. Ska, 5510 sayılı kanunun 93. maddesinde olduğu gibi. O alacakları kim haczediyor? İşte yaşadığımız eğitimlik yasası var ya. O işte. Yani bu ülkenin deresini, tepesini, dağını, taşını, ovasını, bulutunu, güneşini, havasını, oksijenini kim satıyorsa aslında o haciz işlemini gerçekleştiriyor. Resmen bir alacak transferi veriyoruz biz sürekli olarak. Sürekli olarak dışarı para akıtıyoruz borcumuzun karşılığında. Neden? E çünkü yeni borçlar yapılıyor. Borç tazelendiği için ödenmesi gerekiyor. Bunu kendi hayatınızdan düşünün. Birinden diyelim ki 5 bin lira para aldınız. O 5 bin lira bittiği zaman ilk gideceğiniz kişi o 5 bin lirayı aldığınız insan mı olur? size tekrar para vermeyeceğini düşünerek yeni birini ararsınız değil mi? Devletler de böyledir. Devletler eğer borçlarını günü gününe sadık kalarak ve son derece net döndürerek ekonomilerinin önü açık bir şekilde ödeyebiliyorlarsa yeni borçluluk sağlayabilirler. Ama yapamıyorsa işte aldığı parayı ödeyemeyen piyasayı dolandırmaya çalışan tiplere dönerler. Biz bugün tamamen bunu yaşıyoruz. Bugün dünyada yeni borçlanacak alanlar bulmak zorunda olan bir ülkeyiz. Çünkü ürettiğimiz hiçbir şey yok. Pandemi dönemi burada yine başka bir vesileyle konuşmuştuk. Bütün dünyaya şunu öğretti. Aslında patates üretebiliyorsan, buğday üretebiliyorsan bir şekilde hayatta kalıyorsun. İlk insanın mantığını düşün. Hani hep Göbekli Tepe övünüyoruz ya. Keşke Göbekli Tepe'de yaptığımıza devam edebilseydik. Yani orada o medeniyeti kurduktan sonra devam edebilseydik. Bugün yaptığımız o değil. Bugün karnımızı doyuracak ağzımıza atacağımız her gıda için ki bu ülkenin ana vatanı olan şeyler için işte mercimeği için nohutu için pirinci için zeytini için biz yurt dışına muhtaç durumdayız artık ve bunu borç karşılığında satın alıyoruz sürekli paramız var. Paramız varsa bile insanlar artık bizimle ticaret yaparken 80 kere düşünmek zorundalar. Bunu isterseniz şöyle de düşünebilirsiniz. Mustafa Varank diye bir tip var unvanı, geçmişteki unvanı, ondan önceki unvanı hiçbirinin önemi yok. Çünkü kendisi hakikaten bir ilkokul çocuğu düzeyinde konuşmalarıyla meşhur. Gerçekten sözlerinin altı son derece boş, son derece üfürük şeylerle yapıyor. Ve zeytinliklerle ilgili görüşme sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefete şöyle seslendi. Siz yaptırmayız dedikçe biz yaptırmak istiyoruz. Siz geçirmeyiz dedikçe biz geçirmeye çalışıyoruz bunu söyleyebilen hakikaten evet yani bir sen hanım doğru dün sevgili Nihat yazdı onu Nihat Sırdar yazdı Biraz A sınıfında Mustafa düzeyinde anlatıyor bunu ama bu bir zihniyeti aslında anlatıyor ve özetliyor bize hani dün sabah konuştuk ya Yusuf Tekin bir isim değil dedim size bir kişi değil Yusuf Tekin bir zihniyet orada anlatılan, orada yapılan şey zaman zaman hakaret eden insanları işte korkutmaya çalışarak üstünü kapatmaya çalışın, hatalarının üstünü kapatmaya çalışan tipler bugünün zihniyetini zaten anlatıyor bize. Bakın dünden beri Türkiye Hala geçen hafta sonu sonuçları açıklandıktan sonra LGS'yi liselere giriş sınavını konuşuyor. Orada 719 tane birinci çıkmasını konuşuyor. 36'sının aynı okuldan çıkmasını konuşuyor. Ama Milli Eğitim Bakanı savunmaya geçip hakaret ediyor sadece insanlara. Tehdit ediyor onları. Dün... Hani demiştim ya yayının başında Ekrem İmamoğlu biz de konuşacağız. Elbette biz de konuşacağız ama biz konuşurken biraz farklı bölümünden konuşmak zorundayız. Çünkü İmamoğlu'nun zaten konuşması son derece açıklı, açıklayıcı. Kamuoyuna sızdı bu konuşma. Onlarla ilgili de emin olun tehdit süreci başlayacaktır. Bugün sosyal medya üzerinden paylaşanlara reysen soruşturmalar açılacaktır. Operasyonlar yapılacaktır. Hatta belki evlerinden alınıp altında tutulacaklardır falan filan. Ama oradaki o konuşmanın içeriğindeki söz zaten kamuoyuna mal olmuş bir söz artık avukatları aracılığıyla da taşındı o yüzden biz de kullanabiliriz diyor ki ben Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kişi için tehdit bir kişi için çünkü dört kez yendim beşinci kez yeneceğimden de emin olduğu için kendisine tehdit olarak algılıyor e doğru değil mi bu söz doğru arkasından orada savcının durumu yargılama sürecinin belirsizliği sürekli olarak değişkenliği falan filan konuşulurken o dargı yargılamanın sonunda Özgür Özel'in ana muhalefet partisi liderinin üstü kapalı söylediği bir savcının masasında beyaz toroslar var insanların malına çöküyor tehdit ediyor falan demesine bugün yayın ikinci bölümünde anlatacağım size. iktidar gazeteleri bugün o savcının adını yazmış. Şimdi bu her şeyin ötesinde e, kamu görevlisini hedef gösterme, onu tehdit etme. Dün Ekrem Memmoğlu'na hani tehditten ceza verilmedi ama eee Oradaki hakaret suçundan bir yıl sekiz ay toplamda ceza aldı ve siyasi yasak eklendi bunun üzerine. Şunu da unutmayın zaten daha önce yüksek seçim kurulu üyelerine yönelik sözleri nedeniyle zaten siyasi yasak getirilmişti. Bu hani yeni bir durum değil ama orada bu ayrımın içindeki o tehdit suçu bugün iktidar gazeteleri tarafından net bir şekilde işlenmiş. E şimdi onu yayının ikinci bölümünde göreceğiz ve ben açık yüreklilikle soracağım sizler de sorun lütfen. Bunlara ceza verecek misiniz? Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun her şeye abuk sabuk konuşan başkanı mesela ağzını açıp bir şey söyleyecek mi? Ya da kainatın, kozmosun iletişim başkanı olarak yeni görevine başlayan Burhanettin Duran acaba ilk açıklamasını bu konuyla ilgili yapacak mı? Mesela bu gazetelere bir yaptırım uygulanacak mı? Ne bileyim yani bununla ilgili savcılar resen soruşturma açacak mı? İşte hukukun kişiye göre evrilmesi, bazılarının düşman hukuku diye tanımladığı, düşmanı önce belirleyip üzerine gitme hikayesi tam burada işe yarıyor. Ve yayının başından beri konuştuğumuz hani şu ekonomiyle bağlantılı hikaye var ya, emekli maaşını haczedebilecek kadar gözü dönmüş bir iktidardan bahsediyoruz. İşte o tam da bundan yararlanıyor. Şimdi Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu kararıyla emekli maaşı haczedilebilecek artık. Bir gerekçe yazmışlar karara upuzun. Dedim ya hani renkli hayat bu ışıltılı hayat ve ben seçtim ben istedim o yüzden çok böyle bayıla bayıla okuyorum inanın bana. Onun içinde 12 levha kanunlarına bile atıf var. ...gülmeyin gerçekten öyle yazmışlar... ...çünkü anlatmaya çalıştıkları hikaye şudur... Ee, ...evet tabii ki yani... ...burada emekli maaşının haczedilmeyeceğine yönelik... ...5510 sayılı kanunun... ...93. maddesi az önce size okuduğum... E, gibi ortada duruyor... ...ama diyor... ...sözleşme hürriyeti içinde insanlar... ...imza attıkları sözleşmelerin... ...nedenlerini ve sonuçlarını da... ...biliyor olmalılar... ...ve bu sözleşmelerin gerçekleşmesinde... ...bunun sonucunda bir borç doğacaksa... O alacağın tahsili içinde nasıl hareket edilebileceğini düşünmek zorundalar. Bir de karşı o yazanlar var. Buna karşı duran e, mahkemeler olmuş. Onlar diyorlar ki ya kardeşim tamam bunların hepsi doğru da e, o zaman SGK yasasını değiştir. Orada o, o hüküm dururken sen bunu uygulayamazsın. E, doğru hukuk mantığı olarak yani birinden birinin değişmesi lazım. İçtihat olarak böyle uygulanacak ama yasa maddesi olarak orada duracak. Bakın tam bugünkü AKP iktidarının özetidir bu. Hani sıkça burada konuşmaya çalışıyoruz ya bizim yasal olarak bir boşluğumuz yok. Gerçekten yok. Yani yasal olarak, yazılı olarak, kara kaplının içinde varlık olarak aslında bir sıkıntımız yok. Hepsi dolu. Ama isterseniz zeytinliklerle ilgili şu kanuna bakın. Hani zeytin alanları ile ilgili işletme açılamayacağına ilişkin ta bundan 100 sene önce neredeyse konulmuş o kurallara bakın. Bugün neden yapılıyor deyin. İsterseniz az önce size anlattığım hikayeyi neresinden düşünürseniz düşünün. Şu anda yasayı kendine göre yontan yonttuğunu yeni yasa olarak anlatan bir iktidar var ortalıkta. Ve o yontma öyle bir yere geldi ki artık insanları tehdit etmeden uygulanabilme şansı yok. Bunu zeytin alanlarında daha önce Danıştay kararının zeytinlikler kesildikten sonra yetişmesiyle birleştirebilirsiniz mesela öyle gösteriyor. Ya da ilk dört maddesi kabul edilen bugünün yasa, yasa tasarısının içinde insanların açlık grevine başlaması ama bir yandan da bugünün aynı zamanda kamu işçilerinin toplu sözleşmesine yönelik belirsizlik günü olduğuyla birleştirebilirsiniz. İsterseniz Ahmet Minguzi davasının bugünkü o duruşmasıyla ilişkilendirebilirsiniz. İsterseniz Kartalkaya katliamının hani hiç kimseye haber vermeden önce yalan söyleyip ya duyduk ama biz kaçtık kardeşim yani o arada ben nasıl şey yapacaktım duman basmıştı ortalığı falan diyen yalancı Kartalkaya genel müdürünün Kartalkaya otelinin genel müdürünün anlatımına iliştirilen o görüntüyle bağdaştırabilirsiniz. Neresinden tutarsanız tutun aynı şeye gidiyor. Ay ya yaşayın bir sen hanım. İsterseniz Şaban Vatan'la birleştirebilirsiniz. Çünkü Rabia'nızın üzerinden yaşanan, ölümüyle sanki suçlu konumuna getirilen bir kız çocuğunun ardından babası cezaevine konuldu. Mesela bununla ilgili de kanunu okusanız aslında Şaban Vatan'la ilgili olarak o cezanın asla uygulanamayacağını görürsünüz. Ama bugün yasanın varlığı değil önemli olan. Bugün yasanın nasıl uygulandığıdır. Yani siz masanın üzerindeki beyaz toros maketine o ufak model arabaya baktığınız zaman Ahmet Davutoğlu'nun zamanında söylediği yalanları yalanları altını çizerek söylüyorum. Bugün ümmetçilik üzerinden yaptığı tanımları muhalefet olarak adlandırabilirsiniz mesela. Baktığınızda öyle görünebilir size. Ama bugün kimin nerede konumlandığı tamamen hukuk çevresinde verdiğiniz tepkiyle alakalı aslında. Bugün resmi gazetede çok basit bir karar yayınlandı. Çok basit diyorum çünkü içtihatları birleştirme yargıtay büyük genel kurulu bir karar verdi ve dedi ki emekli maaşı da haciz edilebilir tüketici kredisi borcuna karşılık olarak. Bundan sonra artık hiç kimsenin emekli maaşı da garanti altında değil. Sizinle kahvehanelerde yapılan geyiklerden artık uzaklaşın. O anlatılanların hepsi yalan oldu. Hatta bugün bir paçavranın içinde gazete görünümlü bir paçavranın içinde yazan ee, tuhaf bir tip bir kütle diyor ki hani karpuzu dilimle alacaktık ne oldu? Sanki bu ülkede hala yazın göbeğini, ye, göbeğine gelmiş bitirmeye yaklaşmamız halinde yaz meyvesi yiyememiş insan yokmuş gibi bu yalanların da söylenebildiği bir ortamda haklı olarak bunu kullanacağız işte. Nazım yaşasaydı kızmazdı herhalde bize. Çünkü o diyor ki sana düşman bana düşman düşünen insana düşman vatan ki bu insanların evidir sevgilim onlar vatana düşman. Biz de diyoruz ki sana tehdit, bana tehdit, düşünen insana tehdit, vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim onlar vatana tehdit. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden aynı şeye inanmamızı, bilmem, inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz buraya. Doğrudur, bizim hayatlarımız aynı değil de ...aynı sıkıntıya düçar olmuş insanlarız... ...hepimiz aynı eziyetin içinde debeleniyoruz... ...bazılarımız sesini çıkartmaktan korkmuyor... ...bazılarımız alçak ve korkak bir... E, ...sessizliğin içinde debelenip duruyor... ...bir şey yapıyormuş gibi... ...bazısının umurunda bile değil... ...o hayatına devam ediyor... ...ama ne olursa olsun hepimizin yaşadığı hayat... ...hani birilerinin işine geldiğinde söylediği gibi... ...aynı geminin içinde olduğumuz için... ...bir yerde ortaklaşıyor... ...ve biz o ortaklığı farklılıklarımızla kurmak konusunda... ...ısrarlı ve kararlıyız... Çünkü çünkü diyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ee, ben bir 10 dakika kadar 10-15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akılırsam umarım kitap yayını yapmak için ama gündem müsaade ederse. Olmadı gündemi hayatımızı konuşmak üzere saat 9'da burada olacağım. Gelirseniz orada konuşmaya devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize. <laughs> sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.